Kamil, vardın mı? Vardım. Benim burada biraz daha işim var. Cengiz Yakan'dan düşmüyor değil mi? Aynen öyle. Nerede şimdi? Senin yanında. İstedim. Çok istedim. Ama yapamadım. Yetemedim. Senin beni gördüğün gibi biri olmak istedim kim o kadar iyi olabilir ki? Bana bakıp nasıl gördün o kızı? Senden başka kimse görmüyor o kızı. O kız sevilmeyi hak ediyor. O kız affedilmeyi de hak ediyor. O kız... O kız... Seni çok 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 seviyor Ömer. Seni bu hayattaki her şeyden çok seviyor. Ben hak etmiyorum. Ben seni sevmeyi hak etmiyorum. Ben seni bir yere sakladım. Sonra da sanki sakladığım yeri unuttum. Sonra bir baktım gitmişti. Şimdi de ben gidiyorum sevgilim. Elveda. beni. Bırak ya da al. Buradan çık ve geri al beni. Ömer. Ömer. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Bırak beni. Al beni. Bırak. kim olduğumu sormuştun ya bana. Ben suçluyum. Nereye gidersem gideyim suçumla gideceğim. Sonra ablaydım ben. Artık değilim. Ah. Anneyim. Bir şey yapılması gerekiyorsa önce onu yaparım. Belki sonra pişman olurum ama yaparım. Bir de ben kendimden sıkıldığımda giderim Eze. Bana kim olduğumu sormuştun. Ben bu kadarını biliyorum. Bu kadarını alıyorum yanıma. Ben de gel. Gerisini beraber öğrenelim. Aslında kimiz biz? Beraber keşfedelim. İmkansız demiştin. Evet. Ama ben... ...benden imkansızı isteyen bir adama aşık oldum. Senden istediğini sana vermemi istiyorsan... ...aynısını senden istiyorum. Gel benimle. Gel bizle. Yürümezse yürümesin. Ben senden hayatını istemiyorum ki. Hayatını bırakıp yanımda olmanı istiyorum. Benle gel. Yanımdaki koltukta otur. Gerisini hayal edelim. Sabah konuştuğumuz şey. Sen burada kal. Bu sefer ben varım. Artık kaçma. Babamdan kaçmana gerek yok artık. Cengiz'den kaçmana gerek yok. Artık kaçmak istemiyorsan kal. Benimle kal. Benimle kal. Ben kaçmıyorum ki. Onlar umurumda değil ki. Ben ben Ömer'den gidiyorum Ezel Bugün beni öptüğünden beri diğerleri umurumda değil. Ömer'i aldatıyorum. Ben ne yapmam gerekiyorsa onu yaptım. Ama içimde kalbimde Ömer'i hiç aldatmadım. Sevmekten hiç vazgeçmedim. Şimdi terk ediyorum onu. Şimdi kaçıyorum ondan. Çok sana aşık. Ol. Ama bana bir kalbim olduğunu hatırlattı. Elimde değil. Vazgeçemem bundan. Senle ya da sensiz. Tekrar çalıştırdığın kalbimi alıp gidiyorum buradan. buraya kadar bekleyeceğim seni. Eyşan, Unutma onları. Hayır ya. Ve her şey için affet beni. Hayır Ayşe. o da olur. Gidemedin. Gidemedin. Can bana bir su alır mısın? Anne evimize gidelim. Bak babam da geldi. Çok merak etmiş. Hadi evimize gidelim. Can. Yalnız gitmeyecektik. Üç kişi gidecektik. Ezel mi? Onunla mı gidecektin? ezel mi? Ne ezeli? Sen herkesi kendin gibi mi zannediyorsun Cengiz? Ezel senin arkadaşın, benim değil, senin. Ama ben gördüm, halhalı gördüm. Sonra onunla... Ezel değil, başkası. Ama gitti, o gitti. İkimizi de istedi, beraber gidelim buradan dedi. Dönmesi gerekiyordu, döndü. Biz kaldık. Kim? Güzel değilse kim? Ne fark eder? Yakışıklı biri. Senden uzun boylu. Gözleri senin gibi mavi. Ama gülüşü daha içten. Kim? Ne fark eder? Biri işte. Senden daha yapılı, senden daha dürüst, senden daha sorumlu. Tanışmak istedi seninle. Kim? Ne fark eder? Senden daha iyi yatakta. Senden daha haşin. Kim? Ne fark eder? Sen Bir gecelik bir şeydi. Senden alamadığım her şeyi aldım o gece ondan. Kimden aldığım ne fark eder? Gel dedi. Ama gidemedim bak. Kaldım seninle, senin gibi. Can acıttım, kötülük yaptım. Ama o kadar seviyormuşum ki demek ki seni. Gidemedim. Ben de senin direğinim demek ki. Hala istiyor musun? Sen beni affet, ben de seni affederim. Affedecek misin? Şimdi yeniden başlamak istiyor musun? Yeniden başlayalım dersen işte şimdi kabul ederim. Affedecek misin beni? Affedeceğim. Affedeceğim. Her şeye yeniden başlayalım. Ödeştik. Hadi gel. Evine geri dön. Gel evine dön.